Tuvalet eğitimine başlamak için öncelikle çocukların kas gelişimini tamamlamış olması gerekir. Ayrıca çocuğun kendini rahatça ifade edebilmesi bir ön koşul olarak görülebilir. Yani ifade edebilme becerisi de yeterli düzeyde olması gerekir. Bu kapsamda çocuğunuz 18 ile 36 aylık arasında ise, çocuğunuzun idrarını bir seferde yapabiliyorsa, bezi 2 saatten fazla kuru kalıyorsa, çocuğunuzun birkaç dakika sıkılmadan oturabiliyor ve ayakta kalabildiğini görüyorsanız, tuvaletine bezine yaptıktan sonra rahatsız oluyor ve bezini çıkartmak istiyorsa, tuvalete dair sorular da soruyorsa ve tuvalet alışkanlığını merak ediyorsa artık tuvalet eğitiminin zamanı gelmiş denilebilir. Çocuklarda tuvalet eğitim sürecinin 18 ay ile 36 ay arasında başlanması tavsiye edilir. Fakat her zaman şunu söylüyorum. Bana hem özelden hem de kendi bireysel telefonlarımızdan aradıkları zaman tuvalet eğitimine çocuğum hazır mı? Bunun için destek almak istiyorum dediklerinde tabii ki hemen yardımcı olmaya çalışıyoruz ama bunu mutlaka anlatıyoruz. Bireysel farklılıklar göz önüne alınması gerekiyor. Her zaman her çocuk için bu zamanın değişebileceği mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. Çünkü çocukların gelişim hızları birbirinden farklıdır. Tuvalet eğitimine karar verme süresinde çocuğun bedensel ve ruhsal olarak hazır bulunuşluğu düzeyine de bakmak gerekiyor. Örneğin pantolonunu kendi kendine çekebiliyorsa ya da basit oyuncak parçalarını bir araya getirebiliyorsa küçük kas becerileri gelişmiş denilebilir. Yine düzenli yemek yeme becerisine sahip çocukların tuvalet ihtiyacının vakitleri de düzenli olacağı için tuvalet eğitimi oldukça kolaylaşır. Tuvalet eğitimi başlamadan önce çocuk zihinsel olarak bu sürece dikkatli bir şekilde ebeveyni tarafından hazırlanır. Alt değiştirme işlemi gerçekleştirirken tuvaletin aşamalardan da bahsetmek gerekiyor. Yani çocuğun alt değiştirme işlemi gerçekleştirdiğimizde tuvaletin aşamalarından çocuğa bahsetmemiz gerekiyor. Çiş ve kaka kelimelerini kullanmak gerekiyor. Sonrasında hem ebeveynin hem de çocuğun elleri yıkanmalıdır. Bakın daha altını değiştirirken. Çocuğun bunları öğrenmesi sağlandıktan sonraki aşama ise lazımlığın tanıtılmasıdır. Lazımlığın ne işe yaradığı anlatılmalı. Hatta bir oyuncakla lazımlığı kullanma şekli çocuğa gösterilmelidir. Çocuk lazımlık fikrini benimsedikten sonra artık tuvalet eğitimi başlayabilir. Bu süreçte lazımlığı evde çocuğun kolay ulaşacağı bir yere koymak gerekiyor. Bununla ilgili ben kendi blogumda kendi çocuğumla beraber geçirmiş olduğum tuvalet eğitimi kazanım sürecinden bahsetmiştim. İsterseniz yine Benim kendi sayfamda kızımla beraber tuvalet eğitimi nasıl gerçekleştirdik ve aşama aşama bunları yazmıştım. Oradan da destek alabilirsiniz. Çünkü geçen bir danışanım şöyle bir şey söyledi. Hocam sizi tuvalet eğitimine nasıl alıştırabilirim çocuğumu diye aramıştım ama çok yoğun olduğunuzu söylediler. Asistanınız, ben de bir sitenize girdim. Orada sizin yazdığınız yazılardan feyiz alarak sonuca ulaştım ve artık gelmeme de gerek kalmadı. Bu da çok böyle hani bizim istediğimiz bir şeydir. Yani herkesin kendine göre bir yol seçip eğer ki kendisi bunu başarabiliyorsa bu çok inanılmaz güzel bir şey oldu benim için paylaşımı. Sizler de oradan da yine destek alabilirsiniz. Ama baktınız, başladınız eğitim boyunca gün içinde belli aralıklarda problem yaşıyorsunuz. İşte o zaman bizden destek almak için tekrardan nasıl bir yol izleyebiliriz diye tabii ki destek alabilirsiniz. Özellikle lazımlık konusuna değinmişken yemekten sonra çocuk mutlaka lazımlığa oturtulmalıdır. Çocuk lazımlığı kullandığı zaman ise takdir edilmeli. Hatta küçük ödüllendirmeler yaparak bu davranışın pekişmesini sağlayabilirsiniz. Lazımlığı düzenli şekilde kullanan çocuklar daha sonra yavaş yavaş normal tuvalet kullanımına geçebilir. Bu sürede yine çocuktan çocuğa değişiklik gösterebilir. Unutmayın. Anal dönem çok önemli arkadaşlar. Bu anal dönemde hata yapmamak için lütfen bir uzman desteği almanızı tavsiye ediyorum. Çocuklar bazen yetişkinlerin kullandığı tuvaletlerden korkup yapmak istemezlerse çocuk lütfen zorlanmamalıdır. Tuvalet eğitiminin zamanla oluşacak bir alışkanlık olduğu asla unutulmamalıdır. Tuvalet eğitimi sürecinin anne babaları düşündüren yani geceleri nasıl bir yol izleneceğidir. Eğer çocuğunuz gündüz tuvaletini altını kaçırmadan yapabiliyorsa gece altını ıslatmak istemeyecektir. Fakat çocuklar gece çişinin geldiğini son anda hissedebilir ve genelde alt ıslatmaya yakın bir anda uyandıkları için çişlerini tutamayabilirler. Bunun için lazımlık geceleri çocuğa yakın bir yerde tutularak istediği zaman kullanabileceği hissi, bakın his, bu his oluşturulmalıdır çocukta. Burayı unutmayın. Ayrıca yatmadan 1-2 saat önce sizden rica ediyorum sıvı alımını keserek tuvalet ihtiyacı azaltılabilir. Çocuk gelişiminde, çocuk psikolojisinde neye dikkat etmemiz gerekiyor diyorsanız bu adımlar çok önemli. Yatağına yatmadan önce mutlaka lazımlığa ya da tuvalete götürülerek mesanenin boşaltılması sağlanmalıdır. Gece kontrolü hemen olmayabilir. Bu konuda lütfen sabırlı olun ve asla acele etmeyin. Gelelim en önemli soruya. Gece bez takılmalı mı, takılmamalı mı?
Bu noktada bezi bir tak bir çıkar çocuğun kafasını karıştırır. Gece bez takılmamalıdır. Çünkü bez olursa çocuk beze güvenir ve çişini tutma ihtiyacı duymaz. O yüzden geceleri çocuğun çarşafının altına yatak koruyucu takılmalı ve yatağın ıslanmasına karşı tedbir alınmalıdır. Eğer gerçekten çocuğunuzun tuvalet eğitimi hazır olduğunu düşünüyorsanız sabırlı olun, pes etmeyin. Çocuğa verilen her eğitimde olduğu gibi tuvalet eğitiminde de anne babalar kararlı olmalı ve istikrarlı olmanız gerektiğini aklımızdan çıkarmayalım. Çocuk hazır olmadan tuvalet eğitimine başlamak. Anne babalar çocukların çok iyi gözlemeli. Yani annenin ve babanın ya da çocuğa bakım veren kişinin çocuğu çok iyi gözlem yapması gerekiyor. Ve gerçekten tuvalet eğitimine hazır olup olmadığına iyi karar vermesi gerekiyor. Başka çocuklarla, ablayla, komşuyla, abiyle kıyaslanarak vaktinden önce çocuk asla zorlanmamalı. Tuvalet eğitimini sıkıntılı bir döneme denk getirmek de bizim için çok önemli bir unsur olmakla beraber ebeveyn açısından sabır isteyen yorucu bir süreç olduğu için gece çocuğu uyandırmak, altını ıslattıysa yatağı temizlemek birçok işi kapsayabilir. O yüzden ebeveynin kendini iyi hissettiği bir zamanda tuvalet eğitimine başlaması daha isabetli olur. Çocuk açısından da sakin bir dönem tercih edilmesi gerekiyor. Yani tuvalet eğitimini sıkıntılı bir döneme denk getirmek neyi kapsıyor? Burada neyi söylemeye çalışıyoruz? Taşınma, yeni bir kardeşin dünyaya gelmesi, kreşe başlama gibi süreçler denk geldiğinde çocuk zorlanabilir. Aceleci olmak. Tuvalet eğitiminde sabır göstermek gerektiğini vurguladım. Lütfen sakinliğinizi koruyarak yavaş yavaş ne yapacağız? Sakinliğimizi koruyarak aceleci olmadan bu süreci devam ettireceğiz. Geceleri bez bağlamaya devam etmek. Gündüz kontrolü sağlandıktan sonra geceye geçilmelidir. Geceleri bez bağlamak tuvalet eğitimini aksatabilir. Çocuğun da kafasını karışmasına neden olur. Uzun süre lazımlıkta ya da tuvalette oturtmak, altına yaptığı zaman kızmak ve azarlamak, sürekli tuvaletin var mı diye soru sorarak çocuğu kaygılandırmak ve çocukla tuvalet eğitimi sırasında aşırı ilgilenmek bu durumları biraz zorlaştırabilir. Çocuklarda tuvalet eğitimi ne kadar sürer? İşte çok önemli bir soru. Her çocuğun tuvalet eğitimi farklılık gösterir. Çünkü eğer 3 günde ya da 4 günde veya bir haftada tuvalet eğitimi çözülür dersek yanlış olabilir. Bu tamamen çocuklara göre değişir. Bu tamamen çocuklar arasında farklılık gösterebilir. Az önce bahsetmiştik ya, bireysel farklılıklar vardır diye. Gece kontrolü bazen 4-5 yaşına kadar sürebilir. 5 yaşından sonra alt ıslatmaları devam ediyorsa önce çocuğun fiziksel olarak bir rahatsızlığı var mı? Olup olmadığına bakıyoruz. Ben aynı zamanda mutlaka bir çocuk ürolojisine gönderip ister alt ıslatma olsun, ister kaka tutma olsun bu problemlerde bir tıbbi tanımlama ve değerlendirme yaptıktan sonra çocuğun gelişimsel ve psikolojik olan kısmına bakıyorum ve orada bu süreci oyuna entegre ederek çok güzel yöntemlerle oyun terapisi ve aileyle beraber işbirliği içinde çok kısa zamanlarda çözmeye çalışıyoruz. Yine diyorum, eğer bireysel farklılıklar varsa bu bazen uzun sürebiliyor. Sizden ricam sadece buradaki püf nokta sabırlı olmak ve çocuğumuzu iyi tanımak, iyi bir gözlem yapmak. Bana bazen mesajlar iletiyorlar, hatta mail atarlar. Ben tuvalet eğitimi sürecine başlamadan önce mutlaka kaynaklar iletiyorum. Lütfen diyorum, bu kaynakları okumanızı ve önce kendinizin hazır olmasını sağlayalım. Daha sonrasında çocuğumuzla böyle bir eğitime geçelim. Eğer bu konuda kaygılarınız varsa isterseniz buyurun gelin bir değerlendirme yapalım sizinle beraber. Daha sonra hangi yolu çocuğunuzun bireysel özelliklerine ve gelişim özelliklerine göre uyarlayıp ona göre size bir müdahale yöntemi seçelim ve bu şekilde daha doğru bir şekilde başlayıp devam edelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.